Merhabalar. Evde çok bunaldığımız için dışarı çıktık arkadaşlarla. Tabii mesafemizi koruyarak. Geniş arkadaşın bahçesi vardı, oraya geldik. Geniş bir alan. Köfte yapalım dedik. Çok bunaldık bu hastalıktan dolayı. Kendimizi dışarı attık. Hava da çok güzel, bahar havası gibi. Şimdi köfte yapması götüreceğiz. Anne köftesi. Onun tarifini veriyorum size.
Pişir, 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 pişir anneanne pişir.
2 tane soğanımız var böyle büyük baş. 2 diş sarımsağımız var. Şimdi bunları güzel de rendeden geçirelim.
Rendeleyeceğiz.
Rendeleyelim. Önce de. Ondan sonra yoğurmaya başlarız.
Evet, bunları rendeleyip yoğurmaya başlıyoruz.
Öbür malzemeleri. Evde olsaydı rondodan çekerdik. Ha. Burada rendeyi getirdim açık havada yapalım diye.
Evde olsaydık bununla yapmazdık.
Evet, bundan yapmazdık. Rondomuzla çekerdik.
Ama şimdi onu fişe takacak bir yer olmadığı için biz bununla yaptık.
Ama sarımsaklarımızı da rendeden geçirelim. 2 diş sarımsağımız vardı.
Onları da rendeden geçirelim.
Şimdi malzemelerimizi, soğanımızı rendeledik. 2 baş büyük soğanımızı, sarımsağımızı. Şimdi kıymamızı atalım.
Evet.
Burada 1 kilo, 2 kilo kıyma var. Kalabalık olduğumuz için bizim 3 aile geldik. O yüzden kıymamız biraz fazla. Biraz karbonat atıyorum, kabardır. Köfteyi sulandırır, güzel yapar. Karabiber atıyorum. Bir kaşık dolusu böyle çay kaşığı, 1,5 çay kaşığı atayım. Kimyon atıyorum bir çay kaşığı.
Biraz daha
Toz tatlı biber atıyorum. 2 çay kaşığı da. Çünkü dolu dolu. Bizim çocuklar olduğu için acı atamıyor maalesef. Acı pul biber de atabilirsiniz, ekleyebilirsiniz. Bir bağ maydanozum vardı. İnce ince doğradım.
kattık.
Onu da ekliyorum üzerine. Ekmek içimiz vardı.
Şimdi
Ben evde önceden çekmiştim. Dolaba koymuştum. Onu da getirdim böyle.
onları ekleyeceğiz.
Onu da ekliyorum biraz. Kalite unuyla da yoğurabilirsiniz siz bunu. Ekmek içiniz yoksa kalite unu da oluyor. Tuzumuzu da atalım. Yoğurmaya başlayalım.
Sonra karıştıralım yoğuralım.
Güzelce bunu bir 10-15 dakika güzelce yoğuralım. 10 dakika yoğursak yeterli olur. İyice özleşsin baharatları, şeyleri birbirine karışsın. Güzelce yoğuralım. Bunu ızgarada yapıyor bugün. Dışarıda olduğumuz için tavada da yapabilirsiniz evinizde. Fırında da yapabilirsiniz. Köftemizi 10 dakika yoğurmaya devam edelim. İyice özleşsin baharatı, şeyi birbirine maydanozu karışsın. Ondan sonra yapalım. Burası da zeytin bahçesi. Çok güzel bir bahar havası var bugün dışarıda. Dikili'nin havası burası. Biz Dikili'de yaşadığımız için bahar havası gibi havası var.
Cesur.
Çocuklar çok bunaldılar evde. Kış boyu hastalıktan dolayı hiçbir yere gidilmiyor. Bugün kaçamak yapak dedik. Çok açık havada bayağı bir mesafeli. Herkes masasını ayrı kurdu. O şekilde oturuyorlar. Köftemiz olmak üzere. Çocuklar da bana yardım ediyor. Biri sağımda, biri solumda. Böylece toparlayalım köftemizi. Yoğurma işlemi bitti. Şimdi yapmaya başlayalım.
Şimdi şekillendiriyoruz.
Bu şekilde elimize alalım. Şeklini verelim. İster büyük yapın, ister küçük yapın. Biz ızgarada yapacağımız için biraz büyük yapmayı düşünüyorum. Bu şekilde. Elinizin içinde bu şekilde yapın, bırakın. Bu elinizin dolusu alın böyle. Izgarada olduğu için büyük olsun istedim ben. Bu şekilde hepsini aynı devam. Bu şekilde hep köftelerimizi yapalım. Pişmeye bırakalım. Torunum da yardım ediyor bu arada bana. Oo. Siz köftemizi yaptım.
Bunları da acı istediler.
Biraz ayırt ettim. Acı istediler.
Evet, biz acı yiyemiyoruz diye yarısını acı yaptık.
Birazını da acı yaptım. Şimdi onu da yapalım. Acı pul biber attım. Bayağı bir acı oldu bu.
Evet.
Acı sevenler için.
Böyle bundan kal.
Köftemiz bitti. Bu tatlı olanı iki şey yaptım. Bu da acı olanı ikiye böldüm. Biraz acılı yaptım. Biraz tatlılı oldu yaptım. Biraz beklerse bu bir gün önce yapsanız daha güzel olur. Dolabınıza koyun beklesin. 1-2 saat de beklese olur. Daha bir iyi olur. Lezzetli olur. Ama bizim kırda olduğumuz için dışarıda hemen yapıp yememiz gerekiyor. Bu şekilde hazır köftemiz.
Şimdi köfteleri çeviriyoruz.
Şimdi köftelerimizi çeviriyoruz.
Bunlar tatlı olanlar.
Yani acısız demek anlamında. Köftelerimiz hazırlanıyor. Çok az kaldı.
Köftelerimiz şu anda pişmek üzere ızgaranın üstünde. Hepinize afiyet olsun.
Gel bir de ekmek, ekmek.